Soruyu yanıtlıyoruz şimdi de. Aşağıdaki tabloda üretimi yapılan 3 farklı kol düğmesinin ağırlık ve adetleri gösterilmiştir diyor. K düğmesinin ağırlığı ve adedi de 10 üzeri A olarak verilmiş. L düğmesinin ağırlığı verilmiş. 10 üzeri B olarak adedi verilmiş. M düğmesinin ağırlığı ve 10 üzeri C şeklinde de adedi verilmiş. K, L ve M düğmelerinin her birinin kendi aralarındaki toplam ağırlıkları 1 tondan az olduğuna göre A, B ve C değerlerinin alabileceği en büyük değerler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diyor. Yani K düğmesi de 1 tondan küçük olacak. 1000 ton dediğimiz 1000 kilogram. L de 1 tondan yani 1000 kilogramdan küçük olacak. Ve M de 1000 kilogramdan küçük olacak. Şimdi hemen buradaki ağırlıklarına bir bakalım. Bir tanesinin ağırlığına. Şöyle yapalım. K için şurada yapayım. Gözüküyor mu? K için 25 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 üzeri eksi 6. L için de 4 çarpı 10 üzeri virgülden sonra 5 basamak var. 10 üzeri B eksi 5. M için de 9 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane basamak var. 10 üzeri eksi 6 yazabiliriz. Şimdi bunları 10 üzeri A ile çarpacağız. Hangi sayıyla çarparsak 1000 tondan az olur, ona bakacağız. A değeri burada verilmiş. En büyük 8. En büyüğü sorduğu için 8'i kontrol edelim. 8 olmazsa 7 olacak demektir. O zaman 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri 8'den 25 çarpı 10 üzeri 2 gelir. 10 üzeri 2 de 100 demektir. 25'i 100'le çarparsak 2500 kilogram olur. Şuraya yazayım. Gözüküyor mu? Şöyle devamına. 2500 kilogram olur. 2500 kilogram 1000 kilogramdan küçük müdür? Hayır. O zaman 8 değil. Eledik. A değeri 7. A'yı bulduk. A 7 olacak. Şimdi aynı şeyi L için yapacağız. L'nin en büyük değeri 7. 7'yi bir kontrol edelim. Çarpı 10 üzeri 7'den B'nin, yani B kuvveti B idi. 10 üzeri 7. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 ile 7'yi toplarsak 2 gelir. 10 üzeri 2 100'dür. 4 ile 100'ü çarparsak 400 olur. 400 kilogram 1000'den küçüktür. Yani 7 olabiliyor. O zaman 6'ları eledik. B'nin 6 olduğu değerleri. Zaten bir tane kaldı. O da Bursa. Ama C'yi de bulalım. Çarpı C en büyük 8. 8 olabiliyor mu kontrol edelim. 10 üzeri 8'den 9 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile 8'i toplarsak 2 gelir. 10 üzeri 2'den 100 gelir. 9 ile çarparsak 900 kilogram. 900 kilogram da 1000 kilogramdan küçük olduğu için bu da doğru oldu. Yani C'nin en büyük değeri 8. 7, 7, 8 yani Bursa.